Selamünaleyküm arkadaşlar. 5. teste geçiyoruz. Şimdi denklemin çözüm kümesi bizden isteniyorsa önce bunu çarpanlarına ayırmamız lazım. Ortak olan x var. Hemen x'i gördüm. Burada kaç tane x var? X kare var. Burada eksi 3x tane x var. O halde eksi 3x yazdım. Burada da eksi 28 tane x var. Şimdi birinci parantezimden 0 kökü geldi zaten. İkinci parantezimden hangi kökler geliyor? Hemen çarpanlarını ayırmam gerekiyor. Bakın 7 ve 4'ün çarpımı. 7 ve 4 yazdım. Büyük olana negatif veriyorum ki böylece eksi 3'e ulaşayım. Eksi 7 artı 4 eşittir eksi 3. Şimdi bu ifadeyi de tekrar 3 parantezde toplayacağım. X eksi 7 ve x artı 4 olmak üzere topladım. Buradan gelen kök 0. Şuradan gelen kök 7. Buradan gelen kök ise eksi 4. Böylece 0, 7, eksi 4'ü bulunduran şık Denizli doğru cevap. Köklü ifadelerde ne yapıyoruz? Köklü ifadeyi yalnız bırakmamız gerekiyor. Şimdi şöyle yapıyorum. Kök x diyorum eşittir. X eksi 2. 2'yi karşıya yolladım. Çünkü köklüler yalnız kalmalı. Şimdi köklünün karesini aldım. X geldi. Şu ifadenin karesini aldım. X'in karesi eksi 4x artı 4 geldi. Şimdi ne yapacağım? Bu x'i de buraya göndereceğim ve denklemi çözeceğim. X kare eksi 4x'e bir x daha eklendi. Eksi olarak eksi 5x artı 4 eşittir 0 olmalı. Bu da eksi 4 ve eksi 1'in çarpımı olduğu için ve toplamı da eksi 5 olacağı için aslında nedir bu arkadaşlar? X eksi 4 ve x eksi 1'in çarpımıdır. Buradan gelen kök 4, şuradan gelen kök 1. Hemen direkt 1 ve 4'ü işaretliyor muyum? Tabii ki de hayır. Köklü ifade olduğunda kontrol etmem lazım. 4'ü deniyorum arkadaşlar. Kök 4 artı 2 eşittir 4 mü? Evet 4. Bakın 2 artı 2'den 4 geldi. 1'i koyuyorum. Kök 1 artı 2 eşittir 1 mi? Hayır, 3 olması lazım. Demek ki 1 sağlamıyor. Yalnızca cevabımız Ceyhan olacak. Bakın direkt atlasaydım, hemen Denizli işaretleseydim yanlış yapacaktım. Kontrol ettiğimde yalnızca 4'ün bunu sağladığını ve cevabımın yalnızca Ceyhan olduğunu gördüm. Bize bir fonksiyon verilmiş arkadaşlar. Bunun kökleri A ve B değerleri. Bakın kökleri A ve B. Bu ikinci dereceden bir denklem zaten. F A eşittir 0 ise köklerimizden biri A, diğeri de B'dir. Diyor ki F içerisinde A çarpı B. A çarpı B aslında kökler çarpımından C bölü A gelecektir. Yani bize neyi soruyor arkadaşlar? F A çarpı B aslında kökler çarpımı C bölü A'dan eksi 1 gelecektir. Yani F eksi 1 soruyor. Aynı zamanda F neyi soruyor? A artı B kökler toplamından eksi B bölü A eksi eksi 2'den 2 geldi. Bölü 1 zaten değişmeyecek. Yani F eksi 1 ve F2 arasındaki bölge, kalan bölgelerin renklerini soruyor. F eksi 1'e baktığımızda eksi 1'in karesi 1. 1. Eksi 2 çarpı eksi 1'den artı 2 geldi. Eksi 1'den buradan gelen cevap 2. 2 koyarsam arkadaşlar 2'nin karesi 4. Hemen yukarıda yapayım. 2'nin karesi 4. Eksi 2 kere 2'den yine 4. Eksi 1. Buradan gelecek cevap 1. Pardon, eksi 1. Şimdi eksi 1 ve 2 arasında kalan bölgelere bakacağım. Eksi 1 ve 2. Yeşil, mavi, sarı. Yeşil, mavi, sarı, Bursa.
Şimdi denklemin kökleri verilmiş. X1 ve x2 olmak üzere. X1 eşittir x2'nin karesiymiş. Şimdi kökler çarpımı ne olur arkadaşlar? C bölü A eşittir. Bakın x2'nin karesi var. Bir de x2 var. Yani hepsini çarparsanız x2'nin küpü gelecektir. Eksi b bölü a'da hepsini toplarsanız ne gelecek arkadaşlar? X2'nin karesi, yani x1 yerine x2'nin karesini yazıyorum. Artı bir de x2 gelecek. Şimdi eksi b bölü a'dan a'yı bulacağız. Ama bizim önce bir x2'yi bulmamız lazım. Nasıl buluruz? Hemen c bölü a'dan eksi 8 bölü 1'den eksi 8 geldi. Eksi 8 eşittir eksi 2'nin küpüymüş. Buradan x2'nin eksi 2 olduğunu buluruz. Her tarafın küp kökünü alırsak eksi 2 gelecektir. Şimdi burası eksi 2 ise x1 de 4 olacak arkadaşlar. Hemen eksi b bölü a'ya bakıyorum. x2'nin karesi 4. Eksi 2'den cevap ne geldi arkadaşlar? 2 geldi. Yani eksi b bölü a, şuraya bakıyorum. Eksi eksiden götürdü. A artı 3 bölü 1 eşittir 2 olmalı. Böylece 3'ü karşıya negatif olarak atarsam a eşittir eksi 1 gelecektir. Evet, burada bir denklemi sağlayan x değerlerinin toplamını vermiş. X değerlerinin çarpımını istiyor. Yani kökler toplamı 8'miş, kökler çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bunun için hemen içler dışlar yapıyorum. 4mx eşittir. Şurayı da burayla çarptım. 4x kare eksi 3m kare. Düzenleyecek olursam bakın 4x kare eksi 4 tane mx eksi 3m kare neymiş? Eşittir 0'mış. Şimdi kökler toplamımız 8'miş. Yani eksi b bölü a eksi eksi 4'ten artı 4 geldi. Artı 4m bölü 4, yani m kökler toplamı m'dir. M'nin 8 olduğunu buldum. Şimdi kökler çarpımına bakıyorum. C bölü a eşittir. Bakın eksi 3m kare bölü a değerimiz 4. Eşittir kaçtır diyor. M'nin yerine 8 yazacağım hemen. Eksi 3 çarpı 8'in karesinden 64 bölü 4. Hemen bunları sadeleştirdim. 16 geldi. Eksi 3 kere 16'dan eksi 48 cevabımız olacak. Altıncı sorumuzda iki tane prizmamız var arkadaşlar. Zaten boyutları verilmiş. Şöyle. Diyor ki turuncu prizmanın hacminin mavi prizmanın hacmine oranı kaçtır? Şimdi önce benden istenilen bir soruyu yazayım. Turuncu prizmanın hacmi. Ne diyeyim arkadaşlar? TH diyeyim. Turuncunun hacmi bölü mavinin hacmi. Benden istenilen bu. Bu nedir aslında? Hemen hacmine bakıyorum arkadaşlar. X eksi 1, x artı 2 ve x artı 3 olmak üzere kenarların hepsini çarpıyorum. Bölü diyorum. X artı 1, X artı 2 ve x eksi 1. Zaten buradan sadeleşecek değerler olacak. Bakın x artı 2 ile x artı 2 ve x eksi 1 ile x eksi 1 sadeleşti. O halde ne kaldı geriye arkadaşlar? X artı 3 bölü x artı 1 kaçtır? X'i bulursam çok rahat çözeceğim. Şimdi bakıyorum mavi prizmanın en büyük alanı yüzeyinin 3 bölü 2 katıdır diyor. Turuncunun en büyük alanı. En büyük yüzeyi. Bakın şurası en büyük yüzeyi. Burada mavinin en büyük yüzeyi. Hemen bakıyorum. Direkt ne yapacağım arkadaşlar? Parantez içerisinde yazacağım çünkü birbirini sadeleştirecek ifadeler olacak. X artı 3 çarpı x artı 2. Turuncunun şu alanı eşittir 3 bölü 2 çarpı ne arkadaşlar? X artı 2 çarpı x artı 1. Bakın şöyle ve şöyle. X artı 2 çarpı x artı 1. Ne yapacağım şimdi? Sadeleşenler olacak. Bakın x artı 2 ile şu x artı 2 sadeleşti. Sonra ne yapayım? X artı 1'i bölü olarak atayım. İçler dışlar yapayım. Ya da direkt burada zaten verilmiş. Hemen 2 ile şu 2'yi karşı tarafa gönderiyorum arkadaşlar. Şu 2'yi karşı tarafa içler dışlar olarak gönderiyorum. 2x artı 6 eşittir. Bu 3 ile de şurayı dağıtıyorum. 3x artı 3. 2x'i buraya attım. X kaldı. 3'ü de buraya attım. 3 geldi. X eşittir 3 ifadesini buldum. Hemen yerine yazıyorum. 3 artı 3'ten 6. 3 artı 1'den 4. 6 bölü 4 eşittir 3 bölü 2 geldi. Denklemin kökleri x1 ve x2 olmak üzere şöyle bir ifade verilmiş. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Diğerini karşıya atıyorum. Yani 4x1 eşittir x2 artı 4 şeklinde yazıyorum. Şimdi ne yapacağım? X2 gördüğüm yere bir ifade yazmak için hatta bunu da şöyle yapıyorum. 4x1 eksi 4 eşittir x2. Şimdi x2 gördüğüm yere 4x1 eksi 4 yazabilirim. Böylece başlıyorum şimdi kökler toplamına. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi eksi 6 bölü 1 yani 6 gelecektir. Kökler toplamı eşittir. Burada x1 ile x2'yi toplayacağım. Yani bakın x1 artı 4x1 eksi 4 dedim. Eksi 4'ü pozitif olarak attığımda 10 eşittir 5 tane x1. O halde iki tarafı 5'e bölersem x1 eşittir 2 gelecektir. Ben kökü buldum. Hemen yerine yazarsam m değerini bulurum zaten. 2 yazdım 4 geldi. Eksi 2 kere 6'dan 12 artı m eşittir 0'mış. M'yi yalnız bırakıyorum. Buradaki eksi 8'i pozitif olarak atıyorum. M değerimi 8 olarak buluyorum. Bu soruda ne yapıyoruz? Köklü ifadeler gibi aslında arkadaşlar. Ne yapacağız? İki tarafında dördüncü kuvvetini alacağım. Hemen diyorum ki 7x kare Eksi 12 4. Kuvvetini aldım. Şundan kurtuldum arkadaşlar. X üzeri 4. Karşı tarafında 4. kuvvetini aldım. Şimdi ne olacak? Aslında bir parametre değişimi, bir değişken değişimi yapacağız. X üzeri 4'ü buraya pozitif olarak bıraktım. Şunları negatif olarak karşıya atıyorum. 7x kare eksi 12'yi de pozitif olarak attım. Eşittir 0. Şimdi burada yapmam gereken arkadaşlar, çarpanlara ayıracağım aslında. Değişken değiştirme demenize de gerek yok. Çarpanlara ayıracağım ama x kare ve x kare olarak çarpanlarını ayıracağım. Burayı da 4 ve 3 olarak ayıracağım. Ama eksi eksi olmalı ki böylece eksi 7'ye ulaşayım. Yani bu aslında neye eşitmiş arkadaşlar? X kare eksi 4 ile x kare eksi 3'e eşitmiş. Bu da 0'a eşitmiş. Böylece şuradan 0 gelmesi için arkadaşlar x karenin 4'e eşit olması lazım. Buradan 0 gelmesi için x karenin 3'e eşit olması lazım. Peki kaç tane kök gelir? Kare olduğu için x eşittir eksi 2 de olabilir. X eşittir 2 de olabilir. Yani şöyle birinci kök ve ikinci kök olarak gösteriyorum. Buradan hatta üçüncü kökümüz olsun, eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Eksi 3, pardon eksi kök 3, eksi kök 3. Son köküm ise artı kök 3, yani kök 3. İkisinin karesi de 3'e eşit olacaktır. Şimdi x değerlerinin çarpımını istiyor. Eksi 2 ile 2'yi çarptım, eksi 4. Bunları çarpımından da eksi 3 gelecek. Yani eksi 4 ile eksi 3'ü çarparsak cevabımız 12 olur. Şimdi bize bir ne verilmiş arkadaşlar? Kare verilmiş. Şurası ne diyor? Büyük küçük olanın bir kenarı x2. Yani küçük olana x2 yazıyorum. Büyük olana ise x1 yazıyorum. Şimdi şu alanın neyi olduğunu söylüyor? 16'ya eşit olduğunu. Bu alan nedir aslında? Büyük alan eksi küçük alan. Yani x1'in karesi eksi x2'nin karesi eşittir 16'ymış. Burada ne gördünüz? Dikkatle bakın. Burada ne var arkadaşlar? 2 kare farkı var. O halde burası aslında x1 artı x2 çarpı x1 eksi x2'dir. Bu neye eşitmiş? 16'ya. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Kökler toplamı olarak eksi b bölü a'dan buradan 8 geldi. 8 çarpı kökler farkı neydi arkadaşlar? Kök delta bölü mutlak a eşittir 16'ymış. Yani böylece iki tarafı da 8'e bölersem kök delta bölü mutlak a. Mutlak a zaten 1 olduğu için orayı da bıraktım. Kök delta eşittir 2'ymiş. B kare hemen diyorum ki arkadaşlar b kare yani eksi 8'in karesinden 64. Eksi 4 AC'den eksi 4M geldi. Eşittir. İki tarafın da karesini aldığımda 4'e eşit olacak arkadaşlar. Köklünün de şuranın da karesini aldım, 4'e eşit oldu. Eksi 4m'yi pozitif olarak attım 4m. 4'ü de negatif olarak attım 60. M buradan iki tarafı da 4'e bölersek 15 gelecektir.
Şimdi iki tane polinom verilmiş. Diyor ki R içerisinde Px polinomunun köklerinin en büyüğü ile en küçüğünün çarpımı kaçtır? Bakın burada arkadaşlar öncelikle şurayı yani Px'ten başlamıyoruz. Neden? Rx'ten başlıyoruz. Şimdi R'nin köklerini bulursam Px'in neye eşit olması gerektiğini bulacağım. Diyeceğim ki yani Rx'in önce 0 olması için köklerini buluyorum. Hemen bulayım. Bu nedir arkadaşlar? 12 ile 6'nın çarpımıdır. İkisini de eksi yazıyorum. Eksi 18'e ulaşmak için. Yani bu aslında ne arkadaşlar? X eksi 12 çarpı x eksi 6. Buradan iki kök gelecektir. Birisi 12, diğeri de 6. Yani R'nin, bakın şöyle gösteriyorum. R 12 eşittir 0 ve R6 eşittir 0. O halde şunun köklerine ulaşmak için Px'in neye eşit olması lazım? Px eşittir 6 olmalı ya da Px eşittir 12 olmalı. Şimdi bu kökleri bulacağım arkadaşlar. Böylece soruyu çözmüş olacağım. Yani x kare eksi x eşittir 6 olmalı. Hemen 6'yı negatif olarak attım. Eşittir 0 geldi. Buradan aslında 3 ve 2'nin çarpımıdır. Büyük olanı negatif yazdım. Böylece ne olsun arkadaşlar? Eksi 1'e ulaşayım topladığımda. Buradan gelecek kök 3. Şuradan gelecek kök eksi 2. Yani 3 ve eksi 2 yazarsam x yerine bakın P ifadesi 6'ya eşit olacak. Böylece R6 da 0'a eşit olacak. Şimdi Px'e bakıyorum. Eğer 12 olursa arkadaşlar x kare eksi x eksi 12 eşittir 0 olacak. Buradan hemen çarpanlarını ayırırsam nedir bu? Eksi 4 ve 3 olarak ayırabilirim. Hemen yazıyorum şurayı. X eksi 4 x artı 3. Gelecek iki tane köküm var. Şuradan eksi 3, buradan ise 4. En büyüğü ile en küçüğünün çarpımını soruyor. Bakın en büyüğü 4 ve en küçüğü de bakıyorum eksi 3. 4 çarpı eksi 3'ten eksi 12. Yani burada bir denklem verilmiş. Diyor ki köklerinin aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşittir. Buradan ne gelecek arkadaşlar? X1 eşittir x2 gelecek. Ama yani eğer şu ifadeyi bilmiyorsanız ikinci dereceden denklemin köklerin aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşittir. Yani bir ifadede aritmetik ortalama geometrik ortalamaya eşitse buradan direkt x1 eşittir x2 demek aklınıza gelmediyse yazın arkadaşlar. Yazdığınızda yine bu çıkacak. X1 artı x2 aritmetik ortalamasını yazıyorum. Bölü 2. Toplayıp 2'ye böldüm. Eşittir. Kök içerisinde x1 çarpı x2. Bu da neyi verecek arkadaşlar? Geometrik ortalamasını verecek. Şimdi bunları eşitledim. Şimdi ne yapıyorum? Her iki tarafın da karesini alacağım. Önce 2'yi şuraya atacağım. 2'yi buraya attım. Ve karesini aldım. Ne geldi? 4 x1 çarpı x2 geldi.
Eşittir. Buranın karesini aldım. X1'in karesi artı 2 x1 çarpı x2 artı x2'nin karesi. Şimdi burada 4 tane x1 çarpı x2 var. Negatif olarak atarsam şu ifadeyi x1'in karesi sonra eksi, bakın 2 tane x1 x2 vardı. Eksi 4 tane getirince eksi 2 tane x1 x2 geldi. Artı x2'nin karesi olduğu gibi duruyor. Bu sıfıra eşitse arkadaşlar bakın dikkatlice bakın. Burada bir x1 ile x2'nin farkının karesi var burada. Fark kare var. Yani bu neye eşit aslında? X1 eksi x2'nin karesine eşit. Şimdi buranın sıfır gelmesi için şu parantezin sıfır olması lazım. Yani x1'in x2'ye eşit olması lazım. Böylece burası sıfırlanır. Gördüğünüz gibi birkaç hamlede ben şu ifadeden x1'in x2'ye eşit olduğunu çıkarttım. Eğer bilmeseydim böyle bir ifadede ikisinin birbirine eşit olması gerektiğini yine de denklem kurarak yapabilirdim. Şimdi iki kök birbirine eşit olduğunu buldum. Hemen bakıyorum şurada da bir m-1 var. Burada da bir m-1 var. Hemen c bölü a kökler çarpımından c bölü a eşittir 1 geliyor bakın. M-1 bölü m-1'den 1 geliyor. Eşittir. X1'in karesi değil mi? Yani ikisi de x1 olduğu için, yani iki kök de birbirine eşit olduğu için karesi geliyor. Şimdi alabileceği değerler demesinin nedeni iki tane kökümüz var. Yani x eksi 1 de olabilir, x1 de olabilir. Şimdi x eğer 1 olsaydı ne olacaktı ona bakıyorum. X 1 olsaydı m eksi 1 yani m eksi 1 çarpı x'in karesi yani 1'in karesi direkt m eksi 1 gelecekti. Artı m 1 ile çarptım yine olduğu gibi m geldi. Sonra artı m eksi 1 eşittir 0. Buradan m ne geliyor arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3 tane m'niz var. 3m eşittir. Eksi 2'yi de pozitif olarak attım. 2 geldi. M eşittir 2 bölü 3 geldi. Eğer köklerden birisi yani kökümüz 1 olsaydı yani 1'i yazdığımızda m'nin 2 bölü 3 olduğunu bulurdum. Ama alabileceği başka bir değer var. Bu da kökümüz eksi 1 olduğunda. Eksi 1 olduğuna bakıyorum arkadaşlar. Eksi 1'in karesi 1. Yine m eksi 1'den bir tane geliyor. Ama burada eksi m geliyor. Çünkü eksi 1 ile çarptım. Eksi m artı m eksi 1 eşittir diyorum. Buradan 0 olacak. Yani 0'a eşit olması gerekiyor. Bakın şu m ile şu m birbirini götürdü. Eksi 1 ile eksi 1 bunları da negatif negatif pozitif olarak attım. M'yi bıraktım. M eşittir 2 geldi. Yani 2 değerim var. Birisi 2, diğeri de 2 bölü 3. Çarpımı diyor. 2 kere 2 4 bölü 3 olduğu gibi kaldı. 4 bölü 3. Şimdi iki tane denklemimiz var arkadaşlar. Diyor ki şurada denklemlerden birinin bir kökü 1 artırıp diğeri 1 azalttığında diğer denklemin kökleri elde edilmektedir. Yani mesela şuraya x1 ve x2 desem buranın köklerine. Buranın kökleri ne olacak? X1 artı 1 ve x2 eksi 1. Birini 1 arttıracağım, diğerini 1 azaltacağım.
Şimdi kökler toplamı birbirine eşit olacak. Bakın x1 artı x2. Burada da x1 artı x2 topluyorum. Artı 1 ve eksi 1 birbirini götürecek. Yani kökler toplamı birbirine eşit olacak. Buradan gelen kökler toplamı 4 arkadaşlar. Eksi b bölü a'dan 4 geldi. Eşittir. Şuradaki kökler toplamına eşit olmalı. X1 artı x2'ye. Yani ne var burada? Eksi e bölü 2'yi. Eksi e bölü 2 eksi b bölü a'dan. Buradan ne gelecektir? E eşittir eksi 8 gelecektir. Şu 2'yi buraya atarsam e eşittir eksi 8'i buldum. Hemen alttaki denkleme geçiyorum. Çünkü tüm ifadelerini biliyorum. Çarpanlarını ayırabilirim. 2 tane x karemiz var. Eksi 8 tane x'imiz var e'den ve eksi 10'umuz var. Bunlar sıfıra eşitmiş. Hemen iki tarafı da 2'ye bölüyorum arkadaşlar. X kare eksi 4x eksi 5 eşittir 0'mış. Şimdi bunu çarpanlarına ayıracağım. Şurayı eksi 5 ve 1 olarak ayırırsam tam istediğim ifadeye ulaşırım. Şimdi buradan iki tane kök gelecek arkadaşlar. Buradan gelecek kök 5. Buradan gelecek kök eksi 1. Şimdi alabileceği değerlerin toplamını soruyor. Ne yapabiliriz arkadaşlar? X1'e 5 diyebiliriz. Şimdi birinci ifadeyi deniyorum. Pardon. X1 artı 1. Şuraya, yani bunun bir kökü x1 artı 1'di ya. X1 artı 1 eşittir 5 diyebilirim. Birinci durumda. Buradan x1 eşittir 4 gelecektir. Buradan neyi bulabilirim arkadaşlar? D'yi bulabilirim. D'yi bulurum. Nasıl bulacağım? Hemen x2'yi de buluyorum. Eğer x1 artı 1 5 olsaydı diğer kökümüz eksi 1 olacağından eksi 2 eksi 1'den ikinci kökümüz ne gelecekti? Bakın x2 eksi 1 x2 eksi 1 şurası eksi 1'e eşitmiş. Buradan x2 0 gelirdi arkadaşlar. X2 eşittir 0 gelirdi. Böylece bakıyorum. Kökler çarpımı c bölü a, c bölü a eşittir d eşittir 4 kere 0'dan 0 gelecek. Yani eğer şuradaki köklerden biri x1 yerine x1 artı 1 yerine 5 yazarsam kökler d alabileceği değer 0. O halde diğer şeye geçiyorum. Diğer ihtimale x1 artı 1'in eksi 1'e eşit olduğu ihtimale geçiyorum. Hemen diyorum ki x1 artı 1 eşittir eksi 1. Bu da diğer ihtimal. Buradan x1 ne gelecek? Eksi 2 gelecek. İkinci köküme bakıyorum arkadaşlar. x2 eksi 1 5'e eşit olacak. x2 eksi 1 eşittir 5 olacak. Buradan x2 eşittir 6 gelecek. Şimdi ben köklerimi buldum. Bunları çarparsam kökler çarpımı olan d'ye eşit olacak. Çarptım, eksi 12 geldi. Zaten diğer değer de 0'dı. Topladığımda eksi 12 artı 0'dan yine eksi 12 gelecek. Başka da bir ihtimal yok. Yani ya x1 artı 1 eşittir 5 diyebilirim ya da x1 artı 1 eşittir eksi 1 diyebilirim. Böylece cevabın Bursa olduğunu görürüz.